Tatlım, şimdi defterinde 3 tane kelime var, tamam mı? Mesela telefon, masa ve kalem. Her kelimeye ait bir tane yani 3 tane renkli kağıt koydum. Bu kelimeleri alfabetik sıraya göre dizeceğiz. Mesela telefon, T harfi nerede? Burada değil mi? Sonraki kelimemiz ne?
M.
Masa. Hmm. Sonraki kelimemiz ne? Kalem. K. Nerede? Burada. Ben senden ne istedim? Bekle bakalım. Ben senden bu kelimeleri alfabetik sıraya göre dizmeni istedim. Yani hangi kelime alfabede önce geliyor ondan başlayacaksın. Yardım olsun diye bak senin için dizdim. Öncelikle hangisi geliyormuş alfabede bak diğer kelimelerden önce. Bu daha önde değil mi? Yani bu kelimem daha önce geliyor. Hangi harfle başlıyor? K harfiyle. Evet. K harfiyle başlayan kelimemiz hangisi?
Kalem.
Evet. Al bakalım. Önce o geliyor. Buradaki boşluğa kalem yazıyorsun. Çek tireyi. Araya tire çek, karışmasın. Şimdi K harfini aldım. Sonra hangisi geliyor? Yeşil.
Yeşil.
Hangi harfin üzerinde?
M.
Hmm. Peki M harfiyle başlayan kelimemiz hangisi?
Masa.
Evet. Sonra masa geliyormuş. Yaz bakalım masayı da. Peki masadan sonra en sona ne kaldı?
T.
Evet. Mor kağıt kaldı. O da T harfi. Hangi kelime?
Telefon.
Evet, telefon. Dikkatli yaz bakalım. Sen ne yazdın? Telefon yazdın. Silgimiz burada. L harfinden sonraki E olacak. L. Fon. O olacak. Evet.